İnsanı dehşetten çılgına çevirecek denli korkunç görüntülerdi. Babamın evinde yatıyordum. Bütün eşyalar yerli yerindeymiş gibi dursa da çevremdeki her şey siyah bir renk almıştı. Bir kış gecesiydi ve karlardan odama beyaz bir aydınlık yansıyordu. Birdenbire karlar eriyiverdi. Sanki pencerelerimi aydınlatan bir yangın varmış gibi otlar ve ağaçlar kızıl ve yanık bir renge büründüler. Ayak sesleri işitiyordum. Birileri merdivenleri çıkıyordu. Sımsıcak bir hava, iğrenç kokulu bir buhar geldi burnuma. Kapım kendiliğinden açılıverdi. İçeri girdiler. Çok fazlaydılar. Belki yedi, belki sekiz. Sayacak vakit bulamadım. Ufak ya da iriydiler. Yüzleri kara ve sert sakalla kaplıydı. Silahları yoktu fakat her birinin dişleri arasında çelikten ince bir tabaka vardı ve çocuk yatağımın çevresinde halka olduklarında hepsi birden dişlerini takırdatmaya başladılar. Çok ürkütücüydü. Sonra beyaz perdelerimi açmaya başladılar ve her parmak bir kan izi bırakıyordu. Çipil gözlerini bana dikmiş bakmaktaydılar. Ben de baktım onlara, hiç kıpırdayamıyordum. Çığlık atmak istedim. O zaman ev sanki bir kaldıraçla temellerinden sökülüp yukarı kaldırılıyormuş gibi geldi. Uzun süre bana gözlerini dikip baktılar. Sonra açıldılar ve o zaman gördüm ki suratlarının bir yanının derisi sıyrılmıştı ve ağır ağır kanamaktaydı. Bütün giysilerimi tek tek tutup kaldırdılar ve hepsi kanlanmıştı. Yemek yemeye başladılar ve her parça koparışlarında ekmekten kan süzülüyor, damla damla akmaya başlıyordu. Birden ölmekte olan birinin son nefesini verirkenki hırıltısına benzer sesler çıkartarak gülmeye başladılar. Sonra ortadan kaybolduklarında nereye dokundularsa her şey, duvar lambrileri, merdivenler, yerler, bunların tümü kızıla dönmüştü. Yüreğimde bana acı veren bir tat kalmıştı. Sanki insan eti yemişim gibi. Derken uzun, boğuk, ince bir çığlık işittim. Pencereler ve kapılar yavaş yavaş açıldılar ve rüzgar onları çarptırıyor ve çığlık attırıyordu. Her çınlayışı tuhaf bir şarkı gibi sanki göğsümü kamayla çiziyormuşçasına acı veriyordu. Bir başka yer, akarsu boyunca uzanan ve parlak çiçeklerle bezeli yemyeşil bir kırlıktı. Annemleydim. O, suyun kıyısında yürümekteydi. Düşüverdi. Suyun köpürdüğünü, halkaların genişlediğini gördüm ve birdenbire silinip gittiklerini.
Nehir olağan akışına koyuldu ve artık suyun sazların arasından geçerkenki ve kamışları yatırırkenki sesinden başka bir şey duymaz olmuştum. Birden annem seslendi. İmdat! Vah benim zavallı çocuğum, yardım et bana. Bakmak için otların üzerine yüzüstü uzandım. Hiçbir şey göremedim. Çığlıklar devam ediyordu. Görünmez bir güç beni yere yapıştırmaktaydı. Çığlıklarını işitiyordum. Boğuluyorum. Kurtarın beni. Su akıyordu. Hem de berrak mı berrak akıyordu ve nehrin derinliklerinden gelen şu ses beni çaresizlik ve öfke içinde bırakmaktaydı.